Merhabalar. Test on sekiz ile devam edeceğiz sorularımızı çözmeye. Birinci sorudan hemen başlayalım, uzatmayalım. Alanı otuz altı santimetre kare olan bir karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bakın, karekökün tanımı neydi? Karekökün içine yazdığımız sayı bir karenin alanı oluyordu. Bu işlemin sonucu çıkan sayı da veya çıkamayan sayı da olabilir bu. Kenar oluyordu. Neyin kenarı? Karenin. Bakın, mantık bu. Alan otuz altı ise hemen karekök içine otuz altı yazıyoruz. Yani otuz altının karekökünü soruyor bize. Bulduğumuz sayı altıdır. Bu kenar uzunluğudur. Yani altı santimetre kenar uzunluğudur. Bize çevresini sorduğu için bir karenin dört kenarı ve hepsi de birbirine eşit olduğu için altı çarpı dört yirmi dört santimetre olarak karenin çevre uzunluğunu buluruz. Hemen ikiye geçelim. Bir kenar uzunluğu A birim olan bir karenin alanı A çarpı A eşittir A kare şeklinde hesaplanır. Tamam. Buna göre bu işlemin tersi yapılarak yani alanı verilen bir karenin bir kenar uzunluğu da karekök içinde A kare eşittir A şeklinde hesaplanır. Bu karekök işareti denir. Bu işarete karekök işareti. Yani biliyoruz, bildiğimiz için hemen okuduk zaten. Bu bilgilere göre karekök iki yüz yirmi beş hangisine eşittir? Evet, iki yüz yirmi beş neyin karesiydi arkadaşlar? Tam kare sayıları çok iyi bilmemiz gerekiyor. on beşin karesiydi. Dolayısıyla karekök iki yüz yirmi beş on beşin karesi olduğu için karekök dışına on beş olarak çıkar. Cevabımız da B şıkkıdır. Tam kare sayıları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Karekök içindeki sayıların toplamı nedir diye sormuş. Bu işlemin sonucu. Bu altı olarak çıkar, bu yedi olarak çıkar, bu da sekiz olarak çıkar. Tam kare sayılardan biliyoruz. Toplarsak da altı, yedi daha on üç, sekiz daha ne olur? yirmi bir olur. Yani D şıkkı. Dördüncü sorudayız. Yukarıda verilen işlemlerde kullanılan A, B ve C sayıları doğal sayılar sayıdır. üç işlemin sonucu da tam kare bir sayı olduğuna göre A artı B artı C en az kaç olur? En az olması için ne yapmamız lazım? A, B ve C'yi yetmiş beş, elli altı ve doksanı tam kareye tamamlayan sayılar seçmemiz lazım ve en yakınındaki sayılar seçmemiz lazım. Bu durumda yetmiş beşe altı eklersem seksen bir olur, tam kare olur. elli altıya sekiz eklersem altmış dört olur, tam kare olur. doksandan da C'yi çıkarmam gerekiyor. dokuz çıkarırsam seksen bir olur ve tam kare olur. A, B, C üçü de doğal sayı olmuş oldu. altı, sekiz ve dokuz. Üçünün toplamını soruyor. altı, sekiz daha on dört, dokuz daha yirmi üç. Cevabımız C şıkkı olur.
Evet, beşinci ve son sorumuz test on sekizin ilk sayfasından şöyle biraz yukarı kaldıralım. Evet. Öğretmenin tahtaya yazdığı asal sayılardan ikisini toplayarak tam kare sayı elde etmek isteyen öğrencilerden üçü aynı tam kare sayıya ulaşıyor. üç öğrenci farklı asal sayıları kullandığına göre ulaştıkları tam kare sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın. Tam kare sayıya ulaşmaları isteniyor. Ne yapıyor? İki tanesini toplayarak ve farklı sayıları kullanmışlar. Şimdi bakıyoruz beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz. Kaç tane sayımız var? dört, dört de buradan sekiz. Yani toplam altı tanesini kullanacağız. Ne olabilir? Mesela yirmi dokuz ile yediyi toplarsam otuz altıya ulaşırım. Tamam. Başka öğrenci otuz altıya ulaşır mı? Bakıyorum. on yedi ve on dokuzu toplayarak otuz altıya da ulaşırım. yirmi üç ile on üçten de otuz altıya ulaşırım. Bakın. Dolayısıyla otuz altıya üçünü de ulaştırdık. Hepsi de farklı sayıları kullandı. Cevabımız da o zaman D şıkkı olabilir. Evet arkadaşlar, test on sekizin ilk beş sorusunu sizler için çözdük. Videomuzu çok uzatmıyoruz. Çünkü uzun videolar sizin için çok faydalı olmuyor biliyorum. Yeni videolarda, yeni çözümlerde görüşmek üzere. TEKKAL Akademi'de kalmaya, takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.